Bugün sizinle gördüğümüz üç tane daha evi paylaşacağım. İlki bu. Benim her zaman yürüyüşe çıktığım parkın hemen başında bulunuyor. Salondaki kitaplığa bir kere bayıldım. Salon küçük ama kitaplığı gerçekten etkileyiciydi. Mutfağı da oldukça büyüktü ve yeterince dolap vardı ve mutfak yeni gibi görünüyordu. Bahçesi de e, gayet güzel ve yine Photoshop'la yeşillendirilmiş <laughs> fıstık gibi bir bahçe görünüyordu. Şimdi içeri girelim bakalım.
Üç garajlı bu.
Gerçeği nasılmış?
Okay, come in. This is the uh, media room plus the study.
Media room.
Yeah.
Ah, okay. They leave all this furniture?
And they will leave the everything here.
Right. Bak burada küçük bir ofisi ayrı yapmışlar. Bence güzel olmuş. Bu medya odasındaki eşyaları da bırakıyorlarmış. Zaten burası duvara <laughs> şeye baktığı için olsa olsa medya odası olur. Güzel değil mi parkeler filan?
This is triple garage.
Triple garage. Yes, quite big. Temizmiş.
Bakayım bakalım. Hı, bayağı temizmiş.
Orası neresi bakayım?
Hmm, merdiven altı. Ama şöyle zaten.
Priz olması güzel çünkü süpürgeyi buraya koyabilirsin.
Bu arada mutfak çok güzel anne.
Sevdim, tutabilir miyiz? Fırın umurumda değil şu anda. <laughs> Mutfak çok güzel ve bahçeye bakıyor. Aydınlık değil mi ev? Ve bu kitaplık zaten buna bayılmıştım ilanda gördüğümde. Çok şirin değil mi salon? Böyle çok büyük değil. Hı?
Kitaplık. Ama şu kitaplıkta bir şey var anne.
Elektrik galiba Duru.
Evet. Galiba bilmiyorum.
Burada da çamaşır odası var. Çok şirin bir salon değil mi?
Hı, tuvalet de var.
Bak kitaplık, priz var. Çünkü aydınlatmalı. Bak gaz da var. İstersen şey koyabiliyorsun. Gördün mü?
Ne o?
Soba koyabiliyorsun istersen.
Su mu o? Su şeyi mi?
Hayır, gaz borusu.
Gaz mı?
Dışarı çıkamıyor muyuz?
Dışarı çıkalım. Niye çıkamayalım? Aç. Bu, bu da mı kilitli? Bunlar da kilitli oluyor. Bir dakika. Aa. Heh.
İziniz var mı ki?
Evet evet. Bak burada, uf, şu naylonlar çok pis ama ilanda şey diyordu. Dört mevsim kullanılıyor burası diyordu. Çünkü kapatıyorsun. Brandaları kapatabiliyorsun. Ama çok pis.
Temizler.
Bak ben sana parkın sesi biraz gelir demiştim. Geliyor ama.
Gelmemesi mümkün mü canım? Sen de yan taraftan patika var.
Evet. Patika, evet orası.
Patikanın yanındasın zaten.
Bahçesi yeterli. Güzel değil mi? Bence güzel. Bu ahşap yeri niye böyle ayırmışlar acaba? Niye böyle aşağıda kot farkı var? Şurada ne var? Bak burada bir tane çamaşırlık var. Aa, hem de şu dönen çamaşırlıklardan. Ben bunları seviyorum. Daha çabuk kuruyor. Bu taşlar ne acaba? Enteresan.
Güneşte.
Sence burada taşlar var. Böyle bir akvaryum galiba bu.
Akvaryum.
Evet. Burası bakımsız biraz.
Bu çiçekler, bu, bu çiçekler,
Gördün mü? Akvaryum herhalde. İçini taşla doldurmuşlar.
bu çiçeklerden bir sürü mesela Masaf'ta var.
<laughs> Güzel onlar.
Bahçesi onlarla dolu.
Buralarda da var. Güzel. Şey, e, garajın içinde de çamaşırlık oluyor. Bunda da vardı mesela. Çok enteresan. Kim garaja çamaşır asıyor ki? Asıyorlar demek.
Buradaki ses düşündüğünden fazla aslında.
E maç var burada.
Evet.
Burada her hafta sonu böyle olacak. Şuralar ne? Nasıl? Orası ortak alan. Şu shed, shed'in içinde ne var? Bakmak istiyor musun?
Şey ne? Aa, örümcek şeyleri. Önce
Neyse bence yine de güzel burası.
yine de güzel dedi.
Bilemedim. Böyle
Muhteşem.
Hı?
ben bahçeleri görünce bir soğuyorum evlerden.
Bahçesi kolay. Bunun bakımında bir şey yok ki. We, yeah, good.
Oh, good.
We can hear the there's a party.
Oh yeah, Saturdays they have all the sports there, so just down this one.
Yeah. Yes.
But the rest of the days, can take the kids there.
Mm-hmm. Yeah.
So huge sports fields.
What is beautiful.
Let's go upstairs. Parkeleri çok güzelmiş. Ee, burası da, burada buranın rumpusu şeyi, küçük salonu ve sempatik burası da.
Çok kötü değil.
İlanda kesintisiz e, Blue Mountains manzarası var diyordu. Şu, şurası herhalde. Şurada.
Blue Mountain o ne?
Bak şurası benim parka girerken yürüdüğüm yol. Buradan yürüyorum zaten.
Hangi Blue Mountain?
Orada karşıda. Perdeleri falan da çok pis değil. Oo, şunlara bak. Onlar sinek, örümcek.
Blue Mountain ne demek ki?
Şu e, dağ, dağlar varmış orada. Şu ortası boş alan, arazi.
Evet.
Yan evlere bakıyorum. Şuraya bakalım.
Ama
Dolap.
doğa, doğa iyi.
Dolap bu da. Güzel.
Bence güzel.
Ya bence burada bir ev sıcaklığı var.
Evet.
Bir ev olur burası <laughs> yani.
Ama bu, bu güzel değil.
Oo, o ne ya? <laughs> O ne Allah aşkına? İçi nasıl? Dolaplar eski zaten.
Ve halılı.
Aa, dolabın içinde.
Evet.
Pöf. Demek ki evde eskiden halı varmış. Sonradan
Olabilir belki.
Halılı bir ev.
parke yaptırmış.
Çok yeniye benzemiyor bu parke de.
Hem e, şey var, fan var, hem ısıtıcı klima çıkışı var. Kaç oda var burada? Bir, iki, üç.
Ve burada ışıklar var. Bak.
Burası ebeveyn.
Bebeğim mi? O zaman tuvaleti nerede?
Klima var burada.
Var.
Hani ısıtıcı da var yukarıda. Klima. Acaba bu ev çok mu sıcak oluyor? O yüzden mi orada da fan filan vardı?
Bu ev çok sıcak olamaz bence.
Hmm.
Burası eski dolaplar ve duş. Bayağı. Yani bu parayı hak ediyor mu bilmiyorum. Duvarın boyalarına falan bak. Değil mi?
Ne olmuş buraya?
Buhardan mı olmuş? Ne olmuş bilmiyorum. Akmış bir şeyler olmuş. Burası ne kadardı? Ha, burada iki oda varmış. Bir, iki, üç. O zaman dört oluyor. Yukarıda dört oda.
Hmm.
Aa, buranın perdeleri şey. Ya illa bir şey çıkacak. Bu perde ne şimdi? Bunu değiştirmeye kalksam. Ah, gözlüğüm düştü. Bu perde nasıl değişiyor? Thank you. Yani biraz hayal kırıklığı oldu.
Bence güzel. Evet.
Perdeye baksana.
Ve benim de bir tane daha hayal kırıklığı var.
Hı.
bin yüz dolar bu.
Burnu çok ağır. Öyle çok akıyor.
Burun. Var mı Serpak?
Hayır, almamıştım.
Bak burası gelip yürüdüğüm yol.
Ve çıkıyor.
Yani ev, e, şey odalar falan güzel, böyle kutu gibi ama var mı soruların?
Hadi aşağıya.
Baksana Şu, bu da ne kadar kirli.
Hı. Bakımsız oluyor evler ya. Öf, öf, o nasıl temizlenir?
Ama bu ihale de çok zor. İnelim mi?
Şimdi bir düşünürsek neresi neresi olur diye. Hani nasıl olsa burada zaman var. Bu evin şey süresi uzun, yarım saat. Normalde on beş dakika oluyor ya. Burası ana banyo.
Daha on beş dakikamız var.
Küvet.
Zamanımız var da benim zamanım.
Duş. Yani hani
Burası ne kadar süredir kullanılmıyor acaba ya? Bahçe de çok bakımsız.
sor, sorularını sorabilirsin. Aşağıda duruyor kadın. Burası böyle bir şey, cumba havası var burada, değil mi?
Arabayı oraya binmiş, halinden kalırız.
Tamam. Bir cumba havası var burada.
Çünkü benim burası.
Yani bence ev güzel ama, e, fiyatıyla kıyaslayınca bu, yani şimdiye kadar baktığınız en pahalı ev bu herhalde, değil mi?
Evet, bir. Dur hadi gel yine.
Gel Duru'cum. Evet, neler soracaksın?
Baba.
Şunu söyle. So, in order to heat, heat, we have only this option, right?
Uh, if you're going to heat, there's a heat, gas heater here.
Yes.
Yeah.
Şurası işte benim parka giriş yaptığım yer. Bu da köşedeki ev. Olmaz değil mi Duru?
Ne olmaz.
Bu ev.
Um, idare eder ama ısıtma yok.
on yedi dakika.
Evet, yani çok saçma. Nasıl ısıtma olmaz ya? Isıtmasız yaşıyor insanlar.
on yedi dakika. Neyi aldın sen?
Hi, how are you? Just get your phone number, please.
Zero four
We don't touch. And can I get your name, please?
Hakan, H A K A N.
Hiç girmesek mi? Bayağı kokuyor ev. Duvarların pisliğine bak.
Tıkalı bölümle bile alıyorum.
Tıkalı burnunla bile alıyor musun kokuyu?
Evet.
Perdeler de pis. Bu fireplace çalışmıyor zaten herhalde.
Öyle mi?
Yok yani hiç.
Perde felaket oldu.
Perdeler iğrenç, mutfak dolapları, fırın.
Bahçeye çıkalım bari.
Fırın gerçekten beni benden aldı. Bulaşık makinesi, her şey, kapı.
Bahçe çok güzel.
Kapı da eskimiş. Ha?
Bahçe çok güzel.
<laughs> Ama burada da ses var.
Burası ana yol, o sana dediğim otoyola çok yakın.
Yolun sesi geliyor.
Ha, bahçesi çok güzel.
Bahçesi işte böyle tam aynen top oynamalık.
Bahçesi çok güzel. Tam top oynuyor.
O yüzden bir sürü top var.
Evin üstünde bitkiler çıkmış.
Sevimli. Evet.
He.
Vallahi hiç gezmesek de olur. Öf.
Çıkışa doğru ilerleyelim.
Şöyle ayıp olmasın, şöyle <laughs> bir bakalım.
Evin fiyatı neydi ya?
Bilmiyorum, bedava olsa oturmam. Yani.
yedi yüz on dolarmış. Şeyi çok düşürmemek lazım.
Tamam, bir daha bu fiyatlarda ev bakmayalım. Hadi gel. Hı?
Abi.
Thank you. Bayağı yokuşmuş önü. Bu caddenin gürültüsü zaten. Ya orası çok depresif, değişik bir yer değil mi? Neyse görürüz birazdan. Çok gürültülü burası. Baştan söylüyorum. Olmaz. Bak gelen, gelenler hala var. Ya ne kadar kötü olursa olsun, bak ne kadar eski olursa olsun. Ne kadar eee, şey böyle gürültülü yollar üstünde falan olursa olsun talep var. Böyle bir yokluk var. <laughs> Hadi mesela insanlar pisliği önemsemiyorlar. Öyle yaşıyorlar da mesela gürültüyü falan nasıl önemsemiyorlar?
Hiçbir şey önemsemiyorlar. Çok rahat memleket. Kimsenin öyle dertleri yok.
Biz, biz problemliyiz bence.
Biz her şeyi düşünüyoruz.
Çok, evet. Bu mesela sessiz sakin bir sokakta olsa şuraya bile hani güneş bu taraftan vurduğu zaman sandalye koyup oturabilirsin değil mi? Kendi bahçende. Ama şu gürültüye bak.
Konuştuğumuzu bile duyamıyoruz.
Evet. Hadi artık. Saatin dolmasını bekliyor herhalde.
Duyuyoruz da.
Kaç dakika var?
Yok, havalandırma yapıyor herhalde.
Kaç dakika var?
Bir.
Bir dakika var. Açmıyor kapıyı ya.
Bir hayale kapıldım.
Hı, açılıyor.
İçeride şey yaptığını taşınıyorum. Harfini takıyor herhalde.
Hello. Do you guys like to just come on in? Would I just be able to grab a name and contact number of either one of you?
Yeah.
Yeah, zero, zero four zero three. My name is Hakan.
Amazing. Beautiful. All good. Head on in.
Thank you.
Thank you.
Hello again. Just a mobile number, please.
Evet, kapı dakika bir gol bir.
Köy.
Köri kokuyor. Direkt olmaz, ben sana söyleyeyim. Garaj.
Eve girmeden zaten biz kararımızı vermiştik.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bulaşık makinesi dışarıdaymış. İnanılır gibi değil.
Böcek ölmüş önünde. Gel bak bunu da çek.
<laughs> Doing. Bakar mısın? Bulaşık makinesini böyle kullanıyorlar. Ve bu eve istedikleri para şu şeyler falan, dolaplar falan küf içinde.
dokuz yüz dolar.
Büyük değil ama.
Haftalık dokuz yüz dolar.
Bu yemek odası mı?
Öf.
Şu avizeleri de çek bence.
Tarihten bir enstantane yine.
Gerçekten öyle.
Gelmişken bakalım. <laughs> Bakıyormuş gibi görünelim.
Şaka mı?
Şaka.
Muhteşem bir balkonu var.
Babam aşağıda mı?
Babam burada.
Ben yokum Duru'cum. Muhteşem manzarası var, muhteşem.
Muhteşem yüzyıl.
M iki, M iki otoyolunu. Bütün perdeleri kapatmış nedense.
Çat, çatı manzaralı.
Halbuki çok güzel güneş geliyor.
Çatılar.
North Face.
Apliklere bak. Avizelere bak. Çok kötü.
bin dokuz yüz altmış model.
<laughs> Üst katta koku azaldı. Her ne kadar.
Üst, kat, üst kata kadar gidebilir.
Baksana gardıroplar bile şey. Eski tip.
Yüklük.
Dökük, evet.
Yüklük.
Yüklük.
Yüklük deniyor.
Evet öyle zaten.
Deden yapıyor diyor. Banyoyu yenilemişler.
Bu ne? Ayağımızı açalım.
Bayağı
Tuvalet.
Banyo ve tuvaletini yenilemişler.
Dokunmayalım.
bize yeterli olmaz. Çok az.
Bak Hintliler.
Bence, bence onlara çok uygun burası. Hemen çok hemen çok çekersin.
Hintliler beğendi zaten, şey yapıyorlar. Evet.
Eşyaları nasıl yerleştiririz?
Eşyaları nasıl yerleştiririz onu, onu konuşuyorlar. Benim burnumun direği kırıldı.
Şu bahçeyi çok merak ettim. Bir bakalım mı? Gel, kapıyı da açmışlar. Bu da tarihten bir enstantane bak.
He.
Aa şey, e, tavan pencereleri de var gün ışığı gelsin diye. Bahçe bahçe değil ya. Bak bu, bu bahçe böyle bu kadar yükseltilmiş. Böyle değildi gerçeği. Fotoğraflardaki ne kadar farklı, gördün mü? Bu ne böyle?
Yalan. Bildiğin yalan.
Yani buna bahçe, bahçe olarak kullanılmaz ki bu.
Bu kadın arkadaşına gösteriyor.
Evet.
Let's go.
Gidelim arkamıza bakmadan.
Gidelim buralardan.
Hiç güzel değil. Bir tane
Thank you very much.
No worries. Have a good Saturday, guys.
You too.
Thank you.
Bir buçuk saat mi? Ne yapacağız?
kafe zamanı.
Genzime yapıştı köri kokusu. <coughs> Atamıyorum içimden.
Hani bazen ben de bile kafayı sevmiyorum. Böyle sanki orada kalıyor gibi öf, ah!
Aynen öyle.
Yapıyorum ya onun tadını.
Şu anda yapıştı.
Let's go air, let's go.
Temizlerle kirlileri karıştırmıyorsun değil mi?
Air.
İşte ona baktım, o yüzden bir elimi tekrar kurutayım diye onlara şöyle bir bunlar, şunlar kirliler.
Dezenfekte edelim. Onlar kirliler mi? Tamam, arkadaki şey çöp poşetini atsana. Arabada çöp poşeti var içeride. Kirlileri. Dezenfektan vereyim. <laughs> Şurada da oturma yeri var. Herkesin bir tekne var kapıda.
Tekne değil, karavan herhalde.
Bu karavan mı? Hmm. Yani ne kadar eski teknoloji olduğunu şöyle göstereyim. Elektrik böyle dışarıdan kablosu. Hem biraz daha fazla şey, e, radyasyon saçıyor.
Thanks.
Hem de tehlikeli. Kime thanks dedin?
Adam açtılar gelebilirsin diye bana bir sinyal çaktı.
Notification var. Hı.
Al.
Yine yine girmiş önden.
Al.
Dur bir dakika, belki ayakkabı çıkarmamızı istemez. Bak ben böyle evin önünde oturma yeri olduğu zaman hoşuma gidiyor. Böyle yerler.
Good, thank you. Would I just be able to grab a name and contact number?
Buyurun, you go first. Ayakkabı çıkarmamızı istemiyorlar.
Yeah, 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 yeah.
Ayak mı çıkarıyoruz?
No.
Beautiful. Come on in, have a look around.
Oh.
Beat the cat in.
Aa, kedi var.
Oh.
Hello, how are you guys?
Good, how are you?
Hi.
Yes. Would I just be able to grab your mobile number again, please?
Alright.
Zero four.
Two two nine. Amazing. Come on in, have a look around.
Thank you. Gel canım. O da bizden korkuyor.
Bir tane daha var.
Hi, good, thank you. How are you?
Bir tane daha var kedi.
Just a name and contact number? Yeah?
Televizyonun büyüklüğüne bak.
Seven. Hi, how are you?
Mutfak küçük.
Yeah, mobile?
İki
Çok küçük.
Havuz büyük.
tane var.
<laughs> Çekil.
Five, three, three. Beautiful. Come on in, have a look around.
Onu yaparken ısırabilir, haberin olsun.
No, go for it. Hi, how are you? Just your name and contact number?
Gel durun.
Oh four two four one hundred oh two six. Amazing. Come on in, have a look around. Yeah, you're all
Ya buranın çok biçimsiz şeyi, neydi onun adı?
Bu arada çok büyükmüş.
Yatak odası.
Laundry burası mı?
Laundry mi?
Aa, çamaşır odası şeyin içinde, ne enteresan.
Dışarı çıkış var buradan.
Dışarı çıkış var.
Yatak odasının içinde.
Evet. Şurayı da açsın bakalım. Bu da banyo. Burası evin girişinin olduğu taraf. Nasıl banyo bakayım?
Fena değil, küçük.
Karanlık niye böyle?
Bir karanlık, evet.
Allah Allah. Gel Duru.
Hi, how are you guys? Good, thank you. Would I be able to have a name and contact number?
Öbür tarafta odalar var. Onlara sonra bakarız. Evet, bu evin en güzel yanı havuzunun. Yalnız burada da hiç yeşil bahçe yok.
Çim yok.
Farkında mısın? Bahçe istiyoruz ya. Bahçe. Burada ne var?
Ne bakacak?
Bir şey yok.
Havuz olunca parça olmuyor.
Havuz alı evet, havuz olduğu zaman bu sefer bahçe olmuyor. Herkes bir çekim yapıyor şu anda <laughs> telefonla.
Öyle mi?
Çıkalım.
Öyle mi?
Bu evde bu para etmez. Salon falan şirin ama böyle önü açık, yüksekte kalıyor. Yerde kırık var. Hep beraber ayakkabılarla geziyoruz. Minnacık odalar. Zaten gardırop da yok burada.
Halılı.
Burası ofis.
Halılı bu arada.
Fotolar halılı.
Hı hı.
Güzel değil.
Her yere çift yatak koymuşlar. Çift çiftli. Burada da devasa bir televizyon var. Üstü çamaşırlık olmuş.
Yandan
Bakayım. Nerede?
Banyo ve tuvalet galiba. Yok yani bu da hayal kırıklığı.
Anne.
Thank you.
No, no worries. Have a good Saturday, guys.
Bu kadar parayı nasıl istiyorlar bu evlere ya?
Bu, bu parayı nasıl istiyor? Diğerlerinin havuz var diye herhalde.
Havuz var diye mi yani?
Diğerlerinin
Havuz bir sürü evde var. Kimse bin iki yüz istemiyor.
bizim şim-, şimdiki evden yüzde elli daha fazla. Burası ama mesela kendi evin olsa çok güzel yaparsın. Halılarını falan kaldırırsın. Bir de ya çim bahçe olarak
Bu evi, bu evi alamazsın zaten iki buçuk milyon dolara.
yok, alamazsın bunu, evet. Şimdi size Avustralya'da kiraların nasıl hesaplandığını göstereceğim. İlanlarda kiraları haftalık olarak görüyorsunuz. Diyelim ki bir evin haftalık kirası bin dolar. Zannetmeyin ki, e, aylık dört bin dolara geliyor size. Bu arada haftalık olarak ödeme seçeneği var. İsterseniz her hafta ödüyorsunuz ya da aylık olarak ödüyorsunuz ki genelde bu daha pratik, daha kolay oluyor. Aylık ödediğiniz zaman ama dört bin dolar olarak hesaplamıyorsunuz. Yani, e, bir ayda dört hafta varmış gibi hesaplamıyorsunuz. Çünkü öyle olsaydı yılda kırk sekiz hafta olurdu. Halbuki yılda elli iki hafta var. O yüzden kira şöyle hesaplanıyor. Diyelim ki evin haftalık kirası bin dolar. Bunu yediye bölerek günlük kirayı buluyorsunuz. Günlük yüz kırk iki nokta seksen beş dolar. Çarpı üç yüz altmış beş yapıyorsunuz. Yıllık kirayı buluyorsunuz. Yıllık kira elli iki bin yüz kırk iki dolar. Bunu da on ikiye bölerek aylık kiraya ulaşıyorsunuz. dört bin üç yüz kırk beş dolar. Yani haftalık bin dolar kirası olan bir ev için ayda dört bin dolar değil, ayda dört bin üç yüz kırk beş dolar ödüyorsunuz.